Merhaba arkadaşlar, Mobil Yardım Merkezi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber WhatsApp'ta herkesten sil seçeneğinin neden çıkmadığını anlatacağım arkadaşlar. Şimdi bu sorun çok insanla karşılaştığını karşılaştığını söylüyor. Çoğu insan çok karşılaştığını söylüyor arkadaşlar. Herkesten sil seçeneği çıkmadığını söylüyor çoğu insan. Şimdi arkadaşlar WhatsApp'ta bunun belli bir sınırı var. Mesela son görüldüğüyle bir alakası yok. Ee, yani görülmesiyle bir alakası yok. İki tane mavi tık dahi olsa siz onu sekiz dakika içerisindeydi daha önce. Bu bir saat sekiz dakikaya çıktı. bir saat sekiz dakika içerisinde bu seçeneği seçmezseniz, herkesten sil seçeneği seçmezseniz artık herkesten sil seçeneği sizde çıkmayacaktır arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle bir deneme yapalım. Şöyle. Mesela böyle bir mesaj gönderdiğimizi düşünelim. Bu mesaj görünmemiş olsa bile sil dediğinizde herkesten sil seçeneği çıkar. Ancak bu mesaj görülse dahi bir saat sekiz dakika içerisinde görülmüş olsa dahi e, herkesten sil seçeneği çıkacaktır arkadaşlar. Evet. Tek dikkat etmeniz gereken nokta bu. Sadece herkesten sil seçeneğinin çıkması için belirli bir zamanın dışında bu seçeneği seçmemeniz lazım. bir saat sekiz dakikanın dışında bu seçeneği silme seçeneğine bastığınızda herkesten sil seçeneği çıkmayacaktır arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Umarım bu video sizlere faydalı olabilmiştir. Eğer bu videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız lütfen bu videoyu beğenmeyi ve Mobil Yardım Merkezi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.